Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba yükselen ikizler. Evet, Merküryen insanlarımız güzel konuşuyor, çevresiyle iletişimleri çok güzel, interaktif zekaları var. Zekalarını her gittiği alanda böyle yıldız gibi parlayıp güzel konuşmalarıyla çevresini çok etkileyen özel insanlar. Biraz düşüncelerini büyüterek, abartarak ya da birazcık böyle hızlı geçiyor. Bazen insanlar onları anlamakta zorlanabiliyorlar. Şu anda biliyorsunuz İkizler Burcu'nda Güneşimiz var. Güneş ve aynı zamanda aynı zamanda Merkür de İkizler Burcu'nda ilerliyor. Merkür'ün İkizler Burcu'nda Güneş'le birlikte hareket etmesi, doğru nokta atışlı, güzel sözler söylemesi, aynı zamanda Jüpiter'de var. Konuları abartarak, büyüterek ya da bilgilerini genişleterek karşı tarafa müthiş bilgiler verecek ve kendinden emin bir şekilde konuşacak İnsanlar, çevresindeki insanlar bu hafta ondan çok etkilenecekler. Evet, belki bir geçtiğimiz haftalarda da bu vardı ama bu hafta çok daha vurucu konuşmalar yapabilirler. Çünkü ikizler bu konuda kendi kendini yetiştirip enerjisini yükselten insanlar. Bu arada tabii ki bilinç altındaki bir Uranüs var, sürpriz düşünceler, bir anda yürümekte olan olaylardan bir anda etkileşimle ani parlamalar, şekil değiştirmesi olayların, düşüncelerinizin şekil değiştirmesi, çevrenizdeki insanları şaşırtmanız da söz konusu. Fakat on birinci ev güçlü bir evdir. Satürn var orada, Neptün var orada, Koç burcunda. Hedeflerinize kilitlenmiş durumdasınız. Hayallerinizle ilgili önemli insanlarla, kurallı insanlarla ve size sağlam fikirlerle karşınıza çıkacak olan insanlarla görüşmek istiyorsunuz. Diğerlerine ekart ediyorsunuz. Haklısınız siz sevgili ikizler bu konuda. Her insan size istediğiniz gibi olmayabilir. Ama biraz tecrübesi genişse, güzelse, Neptün hayallerini de size güzel bir şekilde aktarıp sizi bu konuda destekliyor ve bu konuda sizin ufkunuzu açıyorsa bu tür insanlarla kafa birliği içine, söz birliği içine veya onun kendi enerjisinin içinde girip onlarla bu konuyu daha homojen bir şekilde konuşabilirsiniz. Pazartesiye baktığımız zaman Ay Aslan'da sevgili ikizler, yolculuklarınız var Ay Aslan'da ama aynı zamanda Mars'ta var. Kırıcı konuşmalar, çevrenizdeki insanları egosal konuların içine lütfen çekmeyin. Karşı tarafta çünkü bir Plüton retrosu var. Geçmişin olayları tekrar karşınıza çıkıp sizi üzebilir. Dikkatli olun. Salı ve çarşamba Ay Başak'ta, aile içindeki kurallar, kendi içinizde beyninize kurduğunuz kurallar, Kendinizle ilgili konular çok daha önemli olacak. Çevrenize karşı birazcık snob davranabilirsiniz. Fakat Perşembe, Cuma ve Cumartesi sosyalleşmenin doruğunu yaşayacaksınız. Duygusal konularda muhteşemsiniz ama pazar günü dikkatli olun. Çevrenizdeki garip konuşmalardan etkilenip depresyonik durumlara düşebilirsiniz. Lütfen bu konuya dikkat edin diyoruz ve siz sevgili ikizlere de güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya görüşelim.